Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün e, sizinle e, Shengshou Pyraminx küp inceleme videosu çekeceğiz. E, baktığımız zaman ilk önce en çok dikkatimizi çeken stickerlar oluyor. Stickerlarında bir, iki, üç ve dört tane stickerlar var. Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil. E, stickerlar gerçekten çok e, göz alıcı ve yani kolay kolay da çıktığı yani hani söylenemez. Ee, yani buna küp demek bence bayağı saçma geliyor bana. Küp değil çünkü Pyraminx böyle. Ee, küpün ağırlığından bahsedecek olursak küp yani diğer şöyle baktığımız zaman üç çarpı üç, ondan sonra Megaminx'e göre falan ee, tabii üç çarpı üç ile kıyasladığımız zaman sanki çok daha çok hafif bir ağırlıktan daha ağır basıyor. Ama Megaminx'ten tabii ki de daha hafif. Ondan sonra e, corner cut zaten şeyde aranmaz. E, Pyraminx'te zaten içinizde de yaramaz. Gerçekten çok hızlı bir e, yani dönme şeyi çok hızlı. E, ve çok ses çıkartan bir küp. Ben bu küpün en sevmediğim yanı o oldu. Cidden çok ses çıkartıyor. Hani diğer şeylere baktığımız zaman üçe üç küplerden yani şöyle bakalım. Yani bunun çıkardığı sesle bunun çıkardığı ses tabii ki de bir değil. E, Ondan sonra bakacağımız çok yani iki şekilde oynayabilirsiniz bu küpü. Şöyle çıkartabilirsem çıkartayım. Çıkartayım. Sağlam yapmışlar <laughs> adamlar. Onu da söylemiş olalım. Ee, şöyle. Bu küpü yani küp alışkanlık oldu <laughs> artık. Pyraminx'i bu şekilde de oynayabilirsiniz. Yani bu şekilde de eğlenceli oluyor diyebilirim. Ellerim terledi, o yüzden küp kayıyor. Ya, e, Pyraminx. Yani böyle bayağı kullanışlı bir küp. Pyraminx. <laughs> ee, yani tavsiye edilir tabii, e, ben almak istiyorum diyorsanız tabii ki de tavsiye edilir. Tavsiye edilmez diye hiçbir şekilde ben söyleyemem. Ama e, şey olarak hmm, çok takılan bir küp yani onu nasıl söyleyebileceğimi düşünüyorum ama şey yaparken hızlı şey yapamıyorsunuz, çeviremiyorsunuz. O yüzden bir de sadece tek bir dezavantajı o var. Başka türlü ben küp çok şey Pyraminx çok hoşuma gitti. Ee, başka da söyleyeceğim pek bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.